Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator yirmi beş Afyon gerçek hayat haritasıyla karşınızdayız dostlarım. Bugün güzel bir havuç hasatı yapacağız dostlar. Şöyle helalinden hoşundan güzel. Hop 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 hop. Ağzına tükürürüm senin. Az daha aşağı uçuyorduk arkadaşlar. Kankalar, havuç hasatı yapacağız. bir milyon tona yaklaştı herhalde havuç stoklarımız. Havuçlarımızı bol bol stokluyoruz Allah'ın izniyle. Onları daha sonra havuç konservesi vesaire o şekilde değerlendirmelere alacağız dostlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, ne var ne yok, inşallah iyisinizdir. Bizim makine hala da tarlanın orada. Yalnız traktör dediğim gibi efsane bir bağırışı var. Fena bağırıyor abi, bak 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 bak. Fena bağırıyor dostlar. Evet, geldik buraya kadar. Abi şöyle hemen seni şöyle bir alayım abi ben. Hop, gel abi buradan bakayım. Heh, indik. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Başladık abi. Hemen havuçlarımızın güzel bir hasatını destek yapalım. Desteğimizi de alalım. Ne yardımcısı lan? Ne yardımcısı oğlum ya? Direksiyon desteği. Heh, tamam. Bismillah. Bismillah. Hadi canını yerim senin. Abi buradan gelir misin? Ee, buradan gider misin rica etsem? Evet. Kilitlen bakayım o yola. Aslan parçası be. Sen bir harikasın be. Evet dostlar, gidiyoruz bakalım hızlı bir şekilde, seri bir şekilde Allah'ın izniyle. İnşallah havuç hasatımızı yapacağız dostlarım. Güzel bir şey olacak. Güzel bir hasat yapalım. Ondan sonra arkadaşlar bir de gidiş, gidip bir ufak bir satış gerçekleştirelim. Bir e, ürünlerimize bakalım, neler ürettik onlara bakalım arkadaşlar. Ocak ayında falan güzel para ediyor bazı ürünler. Onları böyle Ocak ayına doğru böyle karda kıyamette satarsak bir de dehşet derecede güzel olur arkadaşlar. Büyük bir römork kiralayıp bizim yeni traktöre takıp yollara düşmeyi planlıyorum. Ya da şöyle güzel bir tane kamyonet kiralayıp arkasına yükleyip gitmeyi planlıyorum dostlar. Evet arkadaşlar, içinden geçmeye hazır mıyız? Afyon'un içinden geçeceğiz. Baya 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 e, üretim yapıyoruz dostlar. O yüzden şöyle güzel bir e, para kazanırsak ürünlerimizden de Allah'ın izniyle mükemmel perfection bir olay olacak inşallah. Evet dostlarım, şu anda yirmi tondayız. yirmi ton havucumuzu topladık. Tarladan güzel ve seri bir şekilde devam ediyoruz. Gayet verimli bir tarlamız var dostlar. Buranın bakımını çok iyi yaptık biliyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafta da sebzelerimiz var. Tekrardan bezelye miydi, fasulye miydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Daha onlar toplanacak ya. Düşünün yani. Arkadaşlar boş durmuyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Şöyle gel abi buradan bakayım. Şöyle bir daha geri gel abi. Gel gel abi, gel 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 gel. Şuradan devam edelim. Hadi bakalım.
otuz tonu geçtik dostlar. Vallahi buradan herhalde bir beş, iki yüz, iki yüz elli ton kadar herhalde bir havuç alacağız ya. Alırız alırız. Arkadaşlar artık şeker pancarı ekme zamanı geldi biliyorsunuz değil mi? Şeker pancarı ekersem şu makineden satın alacağım arkadaşlar. Vallahi şöyle büyük bir tarla yapacağız, tamam mı? Tarlaları birleştireceğiz bir iki üç tane. Kocaman boydan boya yan yana geçeriz abi. Basarız parayı. Alırız. Havuç şeker pancarını ekeriz abi kocaman kocaman tarlalara. Şöyle bir milyon iki milyon ton bir şeker pancarı hasatı yaparız. Keyfimize bakarız Allah'ın izniyle. Evet dostlar. Ee, gel abi buradan. Tamam tamam tamam. Böldük abi, tarlayı artık böldük. ikiye üçe beşe sekize ona böldük. Hop hop. Vurduk ağaca, vurduk be ya. Ee, şöyle gel abi. Ee, kurtar abi oradan, kurtar. Tamam gel abi buradan. Arkadaşlar şu anda bir, bir römorku doldurduk. elli tonu geçtik artık. Yani doldurduk sayılır. Şurada elli dört ton olacaktır muhtemelen. Ee, buradan herhalde bir üç dört römork rahat çıkacak. Yani iki yüz ton, iki yüz elli ton civarında bir şey çıkacak gibi gözüküyor dostlarım. Evet dostlar. Hallettik ya, tamam, bitti bitti. Evet arkadaşlar yüz üç tonu görmüş bulunmaktayız şu anda. Hop. Geri gel. Gel geri. Gel geri. Evet. Gel geriye bakayım. Gel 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 gel. Sal makineyi aşağı doğru. Haydi bakalım canını yediğim. Şöyle hızlı bir şekilde, seri bir şekilde biz yolumuzda giderken Şurası niye böyle arkadaşlar ya? Şuraya bir düzleyelim artık değil mi? Yani yamuk yumuk gidip geliyoruz. Bu durum benim hiç hoşuma gitmedi. Arkadaşlar römorkları artık kiralayacağız ya. İki tane daha römork kiralarız. Yetmez. Üç tane daha kiralarsak anca yeter. Ama bunlar da bu sefer bizim traktör çekemez ki. Vallahi iki yüz tonu geçecek galiba arkadaşlar ya. yüz otuz tonu şu anda görmüş vaziyetteyiz. Abi bu bu kadar çıkıyorsa düşünün şeker kamışı ne kadar çıkar bu tarlalardan. Bir de öyle bakın olaya. Şimdi bu havuç bu kadar çıkıyorsa şeker kamışı ne kadar çıkar dostlar. Yani onun şeyini siz verin kararını. Tonlarca havuç, tonlarca şeker kamışı hasatı yapmaya hazır mıyız dostlar? Şimdi herhalde bizim bir milyon tonu falan e, muhtemelen havuçtan göreceğiz arkadaşlar. Abi tarlanın verimliliği çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Hani beklentilerimin hep üzerinde bir, bir tık yukarıya doğru çıktı. Hep beklentilerimi hep karşıladı yani tarlalar. Allah razı olsun. Ya tahmin ettiğim seviyelerde çıkıyor. iki yüz iki yüz elli ton demiştim bunun içinde. Nelerden baksanız bir iki yüz yirmi iki yüz otuz ton çıkacak gibi gözüküyor. Şu anki performansına bakılırsa arkadaşlar. Çünkü yüz elli tonu devirdik bile. Gel gel abi. Heh, şöyle git abi.
Oba. Evet dostlar, yüz seksen sekiz yüz doksan ton hasat yaptık. Maşallah maşallah ya. Kankalar hemen ben römorkları alıp geliyorum. Dur lan şurada kal. Evet sevgili arkadaşlar. Römorkları kiraladık şimdi. Ops, gel geriye. Aç babacığım boruyu bakayım. Hmm. Tamam. elli dördü verdik abi. Vallahi var ya, traktör yerinden oynuyor lan. Kaldı yirmi yedi ton daha. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak bir tren olayı oldu yine. Kankalar bismillahirrahmanirrahim. yüz seksen dokuz tonu bağladık abi Deutz'a. Oba hop. Rev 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 rev. Rev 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 rev. Vallahi doldu ha. Ağzına kadar çakılmış vaziyette arkadaşlar şu anda. yüz doksan ton DEUTZ FAHR ile yollarda yok. İnşallah batmayız. <laughs> Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Vallahi iyi çekiyor. Yeminle iyi çekiyor. Yani böyle bir güç beklemiyordum arkadaşlar. Normalde şu ana kadar kımıldatamaması lazımdı ama içinden geçti maşallah maşallah ya. Şimdi sevgili dostlar, bir de bunun satış olayı var. Havuçları taze satmıyoruz. Konserve olayını yapıp ondan sonra satıyoruz. O yüzden benim bir tane sağlam bir traktör kiralamam gerekiyor arkadaşlar.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Abi koskoca yolda ağaca vurduk be. Buradan nasıl döneceğiz ya? Ananı satayım, traktör yandı yandı. Eyvah eyvah. Ulan tam da rampada kalınmaz ki ya. Hem viraj hem rampa arkadaşlar valla. Traktörden çıkan sesi görüyorsunuz. Ben şu an intihar etmek istiyorum diyor. Getir abi oradan ipi. Anam. Hadi oğlum. Hadi evladım çekersin be. Yüzümüzü kara çıkartma. Devam et dostum benim. Vallahi kankalar ne yalan söyleyeyim. Traktör bazı şeylerin hakkını verdi. İyi para harcadık buna. seksen doksan bin lira. Yani o kadarcık paraya böyle bir güç. Harbiden efsane bir şey ya. İnşallah bir yerlere gömmeyik he. Şöyle açık açık gel bakayım. Hadi evladım çekersin. Arkadaşlar vallahi daha fazla macera yaşamak istemiyorum. Bu nedir ya? Hadi evladım. Hadi canım. Hadi yavrum. Hadi tosunum. Çekersin. Çekersin. Sana güveniyoruz. Güvenimiz sonsuz arkadaşlar. Tamamen kendimizi şu an DEUTZ FAR'a bırakmış vaziyette. Canım benim, ciğerim benim. İyi gidiyor. İyi gidiyor. Şu anda gayet yolunda gidiyor her şey. Şimdi şurada ufaktan bir virajda ufacık bir dönüşte bir sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. O sıkıntıları da ee, buraya yansıtmak istemiyorum. İnşallah güzel bir şekilde buradan çıkarız abi. Güzel güzel. Gideriz silomuza şu malımızı boşaltırız arkadaşlar. Vallahi DEUTZ FAHR galiba bu sefer son nefesini verecek arkadaşlar. İnşallah vermez de. Oba hop.
Evet, gidiyoruz ama geri geri arkadaşlar maalesef. Sabır ver, sabır ver. Evet dostlar. Gidiyoruz inceden inceden. Süper süper süper. Vallahi var ya, üretimler de son sürat devam etmekte arkadaşlar. Peynirdi, yağdı, çikolataydı, baldı, tuzlu, şekerdi vesaireydi arkadaşlar. Her şeyin üretimi şu anda elimizde. Gördüğünüz gibi sebzelerimiz ardı arkası kesilmiyor. Oradan bakıyorum. Evet, sütlerimiz orada da birikmiş. Koyun sütleri arkadaşlar, keçi sütleri, özür dilerim. Koyunlardan yün alabiliyoruz ancak. Şu an yün almak için bir koyun çiftliğimiz veya koyun ahırımız yok arkadaşlar. Ama bayağı bir borcumuz var. Ulan istesem şu borçların hepsini şu anda kapatabilirim biliyorsunuz değil mi dostlar ya? İçinden geçerim yani, öyle söyleyeyim. Heh. Boşalt abi. Boşalt boşalt. Her yer havuç oldu arkadaşlar. Bakalım kaç milyon ton <laughs> havuç oldu arkadaşlar. Ona da bakacağız. Ne oldu lan? Ana. Oğlum silo doldu lan. Abo. Arkadaşlar havuç silomuz doldu ya. Kankalar bir tane daha silo kuruyorum ben hemencik. Hemencik o işi hallediyorum vallahi ya. Ee, arkadaşlar dolmamış. Az önce niye öyle bir şey yaptı o? Oba battı lan. Silonun önünde battı lan. Oha. Vallahi silonun önünde batırdık arkadaşlar. Ananı satayım. Nereye takılıyor ya?
Evet arkadaşlar. Havuçlarımızı topladık. Çok güzel bir hasat yaptık dostlarım. Ben hemen şuradan ineyim. Şöyle sağıma soluma bir bakayım. Bir salaklanayım burada arkadaşlar. Efsane hasat aldık yine arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sütlerimiz de var. Hayvan kaç tane var lan bizim burada? Bunların yemi memi ne alemde abi? Sağlık niye sıfır lan? Oğlum bu hayvanların sağlığı niye sıfır? Çayır var, su var, besin var, her şey var. Niye bu hayvanların sağlığı sıfır arkadaşlar? Oğlum hayvanlarda şey mi var lan acaba? Dur bakayım. Burayı bir boşaltmam mı gerekiyor acaba azıcık ya? Çok sıkışmış burası arkadaşlar ya. Dur bakalım. sekiz ay var. sekiz ay var. Şimdi satış için şöyle yapalım abi. Keçi ee, iki yüz kırk tane mi var bundan? E, yirmi beş tane var. Şu yirmi beş tane sat abi bakayım. yirmi aylıklardan sat abi. Şu on iki aylıklardan da bir yirmi beş sat abi bakayım. Bir rahatlasın şurası. Ee, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. E, ne var başka? Dur bakalım. Şöyle yap abi. Ondan sonra şöyle yapalım. Satılabilirlerden. Bakayım. Koyun ve keçiler. Oğlum sadece bu kadar. yirmi beş, elli, yetmiş beş tane kalmış olması lazım. Tamam. Ee, ne oldu abi şimdi? Burası, bunlar niye böyle ya hayvanlar? Sağlıkları niye böyle yüzde sıfıra düştü arkadaşlar? Böyle olmaz ki ama ya. Normalde böyle olmaması lazım dostlar ya. Şu süt olayını da hemen iki dakika şuradan hop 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 geçtik abi. Üretime devam arkadaşlar. Üretime devam. Oo, neler gelmiş bakalım. Bu neydi abi? Keçi peyniri. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş artık zaten satış yapmaya başlayacağız. Şu ürünlerin hepsini, keçi peyniriydi, keçi sütüydü, çikolataydı vesaireydi. Bunların hepsini teker teker toparlayacağız dostlar. Tereyağlarımız falan da var. Bunlardan şişelenmiş süt. Günlük sütler arkadaşlar bunlar. Günlük sütler. Mis gibi taze be ya. Keçi sütü şişelenmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi dostlarım bu videodan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz dostlar. Ama şu hayvanların sağlık durumu niye yüzde sıfıra düştü? Hala çözebilmiş değilim arkadaşlar. O olaya bir el atacağım. Daha sonrasında onları bir veteriner veteriner bir şey çağırayım ya. Vallahi baytar maytar bir şeyler çağırarak arkadaşlar bir baksın şu işe ya. Böyle olmaz. Böyle olmaz dostlar. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi şunu çıkart abi. Şunu çıkart abi. Şunu çıkart abi. Hayır ya, niye takıyorum?
Çıkart abi bunda. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.